Evet arkadaşlar, bugün denemiş. Yer,
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle gökkuşağı deneyi yapacağız.
Hı.
Doktor'a
İhtiyacımız olan süt, gıda boyası ve deterjan, bir tane de kap.
gide. Ya ben de dedim.
Hı. Hadi bakalım.
Ama de.
Kapattım.
Söyle hadi.
Şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün dinlemiş gidin boyalar.
Ağzımızın çıktı.
Hı.
Dört.
Hı.
Yatağdan dört
Ve Papix. Ve Papix.
ve beş.
<laughs> Evet, ne yapıyoruz? Ablan yapsın bu aşamasını.
Evet arkadaşlar, bugün sizinle gökkuşağı deneyi yapacağız. Değil mi Nefes?
Hı hı.
Süt, gıda boyası, deterjan ve papis, bir tane de kap. Önce sütümüzü dökelim. Açıyoruz. Ay, bir dakika. Şimdi sütümüzü döküyoruz.
Dök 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 dök. Tamam.
Evet, şimdi sütümüzü döktük. Kapağını kapatalım. Şöyle.
Bir de
Şimdi gıda boyaları değil mi Nefes? Söyle bakalım gıda boyası.
hı hı. Bir boş.
Biraz mavi katıyorum ben. Biraz kırmızı katacağım. Evet. Şimdi papi.
Papix'i deterjana batırıyorsun.
Nerede?
Nefesin elinde bak.
Önce papisimizi deterjanımıza batırıyoruz. Şimdi bunu böyle bastırıyoruz.
Nefes bir defa batırsan yeter.
Bir defa, bir defa. Şu an ilginç bir renk oluştu. Bu böyle bir deney.
Nefes karıştırma.
Hmm.
Wow.
Karıştırınca bir tek renk. Yani böyle bir daha yapamıyorsunuz. Baştan başlamak zorunda kalıyorsunuz.
Anne yakaladık.
Şöyle
Evet. Bir defa daha deterjana batır bakalım Zeyno. Ne olacak?
bir defa daha deterjana batırıyorum. Bakalım. Şu an açık mavi oldu. Böyle mavilere batır.
Wow, değil mi doğru? Bir daha batıracağım.
Böyle mavilere doğru gidince.
Tamam. Hadi Zeyno.